Destursuz girilir mi siz? Ne yaparsınız Hacip Efendi?
Öke Hatun! Kalk! Uyumadığını bilirim.
Kim vardır karşında senin? Bu ne edepsizlik? Erim zindandadır diye bana reva gördüğünüz bu mu?
Tez derdest edip sultanın huzuruna götürün.
Bırakın! Bırakın edepsizler! Yınal Bey, tıktığınız o delikten çıkıp kaçtıysa buna üzülecek değilim elbet. Ama bir defa daha söylerim. Kaçışında bir dahlim yok. Ne diye anlamazsınız?
Madem sen yapmadın, zindanda ne işin vardı o vakit?
Bütün gece şifahanedeydim. İnanmayanlar Hekim Hatun'a sorsun.
Zindandan kaçar gibi çıktığını gören bunca göz yalan söyler, öyle mi?
Yalan söylerler ya. Erini saraydan kaçıran hatun kendi ne diye kalsın? Hiç mi düşünmezsiniz?
Eri isyana yürüyen asi bir melikse hatunu çaşıtlık etmeye içimizde kalır elbet.
Sizin bir şey bildiğiniz yok sultan.
Tez Öke Hatun'u zindana kapatın. Kapatın ki erinin döneceği yerde beklesin.
Gayrı erim reis zindana girmeye değil, o gasp ettiğin tahtı almaya gelecek Sultan Tuğrul. O tahttaki son günlerin Tuğrul Bey. Yınal Bey ordusuyla kapıya dayandığında kaçacak hiçbir yerin olmayacak. Onun elinden aldığın bütün şehirleri geri alacak. Canın bağışlansın diye yalvaracaksın. İşittin mi beni? Hepiniz diz çökeceksiniz. Hepiniz diz çökeceksiniz. Yınal Bey ordusuyla gelecek.
Açlıktan midem kazınır. Dönmediler mi hala?
Gelirler birazdan.
Bereket ormandan, maharet bizden, hazırlaması da sizden.
Ben biraz daha odun getireyim.
Bak hele. Yaklaş.
Ne var?
Gayrı Ali Selçuk, galibinin şeksiz şüphesiz Erim Yınal Bey'in olacağı bir cenkin içindedir. Görmez misin? Şimdi sen Yınal Bey'in hatununu zindana atmakla vazifeli bir er olarak Yınal Bey tahta çıktığında ahvalin ne olur? Bir düşün. Sonra da safını belle.
Benim safım bellidir Öke Hatun. Boşuna nefesini tüketmeyesin.
Senin nefesin tükensin o vakit. Anahtar. Nerede anahtar?
Hayırdır Öke Hatun? Hiç sesin soluğun çıkmaz.
Niye çıksın sesim? Sizden dileyeceğim hiçbir şey yoktur. Ama yakında baş eğeceğiniz Yınal Bey'in hatununa ettikleriniz için pişman olmak istemez iseniz siz benden bağışlanmayı dileyebilirsiniz.
Alınacak başa, baş eğilmez.
Yola gelmezsiniz madem, ben sizi yola getirmesini bilirim. Baş eğmeyen baş verir. Bu size son ikazım.
Sen o arabadan nasıl çıktın?
Arabadan nasıl çıktığımı değil, ahvalinizi düşünün.
Bırak o elindeki pusatı Öke Hatun.
Hala daha beni zindana atmaya kararlısınız demek. Gayrı günah benden gitti. Kimse İbrahim Yınal Bey'in hakkının önünde duramayacak. Bu böyle biline.